Yürürken bile batıyorum, çok yumuşakmış.
Ne yapacağız?
Çıkarım ben. Bana güven.
Biraz zor görünüyor.
Şimdi şöyle alırsam ama buralar daha da yumuşak. Şöyle alırsam şuradan devam edebiliriz.
Ekmek mi yapıyorsun?
Evet aşkım, tuzu verir misin sana zahmet? Ekmek almayı unutunca iş başa düştü.
Gel bakalım. Afiyet olsun.
Her yer çamur. Hayır. Hayır. Hayır.
Ne oluyor?
Tamam. Hayır. Hayır. Hayır.
Askısı olsaydı iyi.
Evet, böyle çok büyük bir şey.
Bu tarafa gidelim.
O taraf daha güzel ama.
Yeter ki sen sana varsaydım. Yanımda olsaydım. Açık denizlere yol alsaydım. Bugünü terk ben sana. Yeter ki ben sana varsaydım. Hoşçakalın.
Güzel. Çok güzel kabarmış. Muhteşem bir ekmek olacak.
Zeytini içeriye alalım. Gece uçar uçar. Aa, bu ne be? Ay çok korktum birden.
Kedi mi?
Kedi. Ne zaman olur?
Ekmek bir 15 dakikaya olur. Güzel görünüyor yalnız.
Ben zaten akşam kahvaltı yapmayı çok severim.
Tamam. <laughs> O zaman hadi.
Bilirsin.
Bakayım şuna.
O neydi?
Çok güzel görünmüyor mu? Aşkım bakmak ister misin? Nasıl?
Harika görünüyor.
Bunlardan birini seç. Tamam. Nasıl yorulmuş biliyor musun?
Aşkım ekmekleri doğrayabilirsin.
Tamam, geldim.
Çayı ısıtayım ya.
Olur ama soğumamıştır.
Ben kaynar seviyorum.
Ekmeğin güzel görünüyor. Alıyorum bak.
Bakalım tadı da güzel mi? Ben mahvoldum.
Niye?
Bundan sonra böyle isteyeceksin. <laughs>
Çak. Zıt tokayı. Tavla burada mıydı?
O alttaki çekmecede.
Neyine?
Bilmiyorum.
Ben ayakkabı istiyorum senden.
Tamam.
Ama şey ayakkabı. Lastik çizme. Sudan geçerken.
Tamam, ben de. <laughs>
Hadi bakalım.
Evet. 5, 2, 2, 5.
Kırdım.
Buyurun. Tavlada kazanan filmi seçer.
<laughs> Hadi ya. Bilseydim kaybederdim ya. Film seçmek çok zor.
Ben
All we are interested in is making sure that you and your son are happy.
And your daughter
Okay, then we are all in accordance with.
Well, not exactly.
Oh, happy to love to. You know what? Shutting the fuck up is a specialty of We want Vadam.
Sorry, lady, this is a private club.
Uykum mu geldi?
Evet.
I don't want to cause a scene.
Excuse me. Hey. Hey! Hey, you too!